Senin de var zaten.
Fetiş aldı.
Evet arkadaşlar benim de var.
Bana da göster.
Hadi
Beni de göster.
Hepimize Stitch aldık.
açalım bakalım.
Hadi açalım.
Ben çok heyecanlıyım.
Nereden açılıyormuş?
Ben açtım.
Şurada.
Ay çok heyecanlıyım.
Şuradan.
Gerçekten çok heyecanlıyım. Acaba hangisi çıktı?
Ama ben benimki zaten açılı çıktı.
Arkadaşlar acaba hangisi çıktı?
Heyecanlandım.
Bekleyin ben size göstereceğim.
Arkadaşlar açılıyor.
Öyle bir kork. Aa, bir yoldan çıktı.
Çok
Ha, bakalım.
Pembe istiyorum.
tatlı.
Pembe istiyorum.
Hadi bakalım arkadaşlar. Ne acaba ne çıkacak bana?
Evet bana ne çıktı
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar video kapanmış.
Ha.
Neyse açıyorum.
Açar mısın?
Ben açayım.
Ben açamadım.
O çok güzel.
Ha.
Acaba bana ne çıkacak?
Aa siz en istediğim çıktı.
Aynısı çıktı.
İstediğim çıktı.
Bakın.
Aa nasıl?
Ya çok tatlı.
Aynısı. Benim
Ha, aynısı değilmiş.
Arkadaşlar şuna bakın.
Aynısı çıktı. Zeynep de bizim benimki aynı.
Benimkinin elinde ne var? Arkadaşlar bu çıktı. Çok güzel.
Az, bak benimkinin elinde.
Asıl benimkinin.
Bak bizimki aynı Azra Zeynep'le.
Bizimki, benimki bu. Göstersene benimkini.
Benimki de böyle aynı bizimki.
Arkadaşlar. Ama ben pembe istiyordum.
Bakın benim bizimki aynı.
Pembe çıkmadı arkadaşlar.
Bize hangisi çıkmış bir bakayım ben.
Bu çıktı.
Ne çıkmış?
Şeyli olan böyle.
Adı neymiş?
Bana hangisi çıkmış acaba? Bekleyin.
Bu ne ya?
Bana
Farklı çıkmış ama.
bana şu pizzadan çıkmış ama pizzalı yeşil.
Pizzalı mı?
Arkadaşlar bana şu pizzalıdan çıkmış.
Evet. Bize de şundan çıkmış galiba.
Evet size ondan çıkmış.
Veya evet bundan.
Fındıklı. Size fındıklıdan çıkmış.
Fındıklı olan.
Ama rengi değişik.
Çok güzel ama.
Ama çok güzel.
Yani güzel.
Bakın şunu.
Arkadaşlar bakın. Bir de asılabiliyor. Benimki çok farklı.
Yani ben buna değiş tokuş yapayım mı?
Pizzalı. Hayır.
<laughs> Değiş tokuş.
Ama pembe çıksaydı daha mutlu olurdum.
Zaten senin bundan yok ya.
Bir de
Nereden?
bir de Stitch çıksa çok mutlu olurdum.
Şapka. Benimki biraz pembe gibi.
Arkadaşlar bu arada ben Stitch çıksa ya da böyle pembe olandan çıksa daha mutlu olurdum ama bu çıktı.
Hmm, ben şunu koyayım öne.
Şansım yani. <laughs> Bay bay.
Hadi bay bay arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ben daha ama bunun gözü çıplak gibi duruyor. Bu ne?